Herkese merhabalar. Yepyeni video ile birlikteyiz arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün yine oyun serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Pinyata Partisi etkinliği açıldı şu anda. Pinyata Partisi'ni doldurmaya çalışıyoruz. Onu da doldurup hemen hızlıca yolumuza devam etmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle şu altınlarımızı bir toplayalım. Şurada bir mobumuz var. Önce şu mobu rahatlıkla kesebileceğimizi düşünüyorum. Evet, nitekim de kestik. Hemen buradan bunu alıyorum. Şimdi Goblin aldım. Biraz altın kasmam gerekiyor. Diğer sandığa koşuyorum hızlıca. Verirse bir barbar verdi. Güzel. Barbarı aldık. Şimdi buradan hızlıca devam edelim yine. Birkaç tane karakter kesmemiz gerekiyor. Şurada vardı birkaç tane var. Şurada bunları hızlıca toplayalım. Güzel. Bunları aldık. Yine burada moblarımız var. Moblarımıza devam ediyoruz. Küçük moblar değil de biraz daha büyük moblar yakalayabilirsem şahane olacak. Neyse, bunu ben alana kadar en azından şu küçükleri bir elden geçelim. Hızlı bir şekilde. Yine burada bir adet büyük mobum var. Hemen bunu da pıtır pıtır alacağım. Buraya geldim. Yine barbarı aldım. Artık füzyon vermesi gerekiyor. Evet, verdi. Güzel. Şimdi 10 tane bulup hemen hızlıca. Güzel. Bunu da aldım. <coughs> Çok pardon. Biraz rahatsızım arkadaşlar. O yüzden bir iki gündür video atamadım. Hemen yine burada mobumu kestim. Buraya döndüm. Domuz binicisi alacağım. Güzel. Renklendiriyorum karakterleri. Ama aslında işte füzyon biraz daha basmam gerekiyor. Basamadım bir türlü. Burada başka bir mob var mı? Yok. Şu küçük mobu da hoppala ve de kestik. Şöyle devam ettik. Hemen yanında bir tane büyük mobumuz var. Şimdi biraz karakter kasacağım ortaya gitmeden önce. Karakterleri kastıktan sonra artık ortaya gideceğiz. Barbar aldım yine. Muhtemelen füzyon verebilir. Vermedi. Hemen geldim buraya. Bunu da aldım. Şurada bir arkadaş var. Şunu da bir keselim biz. Hoppa, burada altınımızı düşürdük. Bunu alalım. Yine küçük moblarımız var burada. Onları da alıyoruz. Şuraya gidelim birazcık. Büyük moblar var mı? Burada da büyük mob yok ama bir sürü küçük mob var. Bunları da hızlıca kesip hemen geldim buraya arkadaşlar. Buradan da tavuk alacağım. Tavuk hem biraz hızlı koşmamızı sağlıyor arkadaşlar. Hem de can olarak diğerlerinden birazcık daha güçlü bir mob. Şurada bir sürü altın gördüm. Hemen hızlıca bunları alıyoruz. Hemen geldik burada. Burada bir şeyler var. Şunları alabiliriz. Hemen yine buraya geldim. Tüccarı alıyorum. Hemen burada ölebilecek arkadaşlar var. Şunları şöyle bir halledelim. Evet, bu çok dayanamaz bize. Evet, bunu yok ettik. Güzel. Hemen geldim buraya, ücretsiz bir sandık almam gerekiyor. Burada açtı benim ücretsiz sandığımı. Domuz binicisi alıyorum yine. Pıt, bunları indiriyorum. Yine bunu da yine böyle hemen alıyorum. Şurada bir küçük birkaç tane takım var. Şunları bir halledebilirsek.
Füzyonlu karakterler bizim içimizden geçti şu anda. Felaket ezik bir duruma düştük. Hemen yine buradan geliyorum. Barbar Kral alıyorum. Altıncılığa kadar geriledim. Sırf inadım yüzünden. Hemen tabii yine buradan birkaç tane karakter ben doğrulturum ama tabii istenen seviyelerin altına düştük şu anda mecbur. Ben ilk 5'i zaten doğrulturum. Onda da bir problem yok ama iyi olmadı ya. Yani benim birazcık aç gözlülüğümden oldu. Birazcık değil, bayağı bir aç gözlülüğümden oldu da. Birazcık dediğime bakmayın. Bayağı bildiğiniz aç gözlü davrandım ben. Ondan kaynaklı şu an mağlup durumdayım. Evet, şuradan bir karakter daha. Barbar Kral alalım ya. Barbar Kral daha iyi. En azından benim daha rahat kullanabildiğim bir karakter. Şurada ortalık karışabilir. Karışana kadar da ilk 5'in içinde bitirdik. Yani ilk oyun çok kötü değil. İlk 5'te olmamız ama iyi de değil. Yani zaten 33 tane elmas ben sadece mob keserek de toplardım. Bu birazcık benim hatam oldu. Bakalım ne verecek şimdi yükseltme. Tavuk verdi sıradan. Yani. Çok istenen seviyede mi? Değil. <coughs> Pardon. Savaşçı Vadisi geldi. Kılık değiştirenler. <coughs> Çok pardon. Kılık değiştirenler çok güzel bu arada. Goblin alıp hızlı bir şekilde burada yine mob kasabiliriz. Hemen döndük buraya. Şuradan yine bir alalım. Shelly alalım yine. Çift Shelly. Çift Shelly iyi aslında. 3 Shelly füzyon yapar. Devam edelim. Şöyle şuradan şu nasıl Allah'ım yarabbim. İlla takıldık yine. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Hemen yine buraya döndüm. Geldim, buradan ne alıyorum? Yine Shelly alıyorum tabii ki. Çünkü Shelly ile hızlı kasabiliyoruz. Şurada ödül zulası falan da yok. Ne alalım? Abi Greg alacağız mecbur. Şu ağaçları bir indirelim. Yine şuradan. Bunları da aldık. Turbo koleksiyonu yaptık. Şimdi burada bayağı bir altınım birikti benim. Greg alıyoruz tabii ki yine. Füzyon gelir mi? Geldi. Hemen döndüm buraya. Yine Greg alıyorum. Greg'in damage'i en azından bayağı iyi. Hemen burada pinyata ödülümü aldım. Domuz binicisi alıyorum. Domuz binicisi de şahane bu arada. Hemen döndüm buraya. Domuz binicisi süper bir karakter abi. Bilmeyenler vardır belki. Felaket vuruyor, onu söyleyebilirim. Yine Greg aldık. Greg'le o zulaları patlatalım hemen hızlıca.
Grey'in de güzel tarafı bu. Çok fazla ödül zulası patlatabiliyorsunuz. Şu ağaçlar falan filan. Felaket süper oluyor. Ne alalım? Maviş alacağız ya. Maviş. Yapacak bir şey yok. Hemen döndüm buraya. Yine bu arkadaşı da şöyle bir hızlıca yok ettim. Geldim buraya. Ne var? Greg var. Greg'e döndük. Füzyonlayabileceğimiz bir karakter çıkmadı henüz daha. Greg'le patlatabilirim aslında onları. Greg alsam mı bir tane daha? Şurada yine bir mob daha var. Nita. Bir sürü Nita'm oldu. Bak bu Nita'yı almak çok avantajlı bir olay aslında. Harika bir zımbırtı şu Nita. Yani demek çok az vuruyor. Çok az. Ama domuz binisine bir çeviriyorsun. Burada Nita şeyler sende kalıyor. Canavarlar, küçük canavarları var ya Nita'nın. Onlar seninle beraber devam ediyor oyuna. Başka bir karaktere çevirseniz bile çarlarınızı. Şurada var yine. Hemen şuradan moblara gideceğim. Çünkü bir iki tane daha karakter kasmam gerekecek arkadaşlar. Hemen bakalım var mı burada. Cadı alalım. Bilmiyorum, burada bir şeyler oluyor. Bir de alalım bakalım şuraya. Evet, güzel. Şuraya bir bomba atayım şu moblara. Maviş alalım be. Almayalım mı? Domuz binicisine çevirdim. Evet, bu arkadaşı birazcık yavaş yavaş Barbar Kral'a çevirdim onu. Hadi bakalım, ya Hero ya Mero. Nita'yı aldım. Sen de bittin bro. Ben zaten bittim. Sen de bittin. Kutuyu da aldı. Neyse, çok uzatmayacağım burada. Çünkü dördüncülük şansımı da ortadan kaldırabilirim her an şu hareketle. Şöyle birazcık daha gidip barbar alalım bir tane. Şuralardan merkeze doğru bir hamle yapıp. Yok, yetişemedik. Son vuruşu yapacaktım. Belki 3'e falan girerim diye ama yetişemedik arkadaşlar. Tamamen benim kendi eşekliğimden kaynaklı. Neyse. Sandığımızı alalım bakalım, açalım ne çıkacak içinden. Hemen bakıyoruz. Pıt pıt pıt. Bu arada beğenmeyi ve abone olmayı da sizden ricam arkadaşlar. Unutmayın. Benim için çok çok önemli. Elmas yolunda hemen hemen bayağı bir sona doğru yaklaşıyoruz. Kırgıbayır. Mega başlangıç geldi. Hiç sevmiyorum mega başlangıçları. Destansı yükleme. Mega başlangıçtan nefret ediyorum.
Çünkü benim megalarım pek başarılı karakterler değil. O yüzden neyse, yapacak bir şey yok. Mega geldi. Mega ile oynayacağız yani. Herkese mega geldi. Bir bana gelmedi ki. Artık teselli şeklim bu Barbar Kral. Hemen hızlıca döndüm. Alıyorum buradan yine Okçu Kraliçe. Yapacak bir şey yok. Şurada var bir iki tane papuç, yetişebilirsem. Yetiştim galiba. Barbar Kral alalım yine. Yani çok kıllatmayacağım burada hadi. Geçen oyunda çok fazla kıllattım çünkü. Faydasını göremedik bunun. Şurada var bir şeyler. Hemen bunları pıt pıt pıt. Bunları da bir indirelim. 15 taneye ihtiyacım var. Burada hemen kasarım diye tahmin ediyorum 15 taneyi. Şurada yine birkaç tane bomba vesaire var. Şunu alalım biz bu oyun kapanmadan. Barbar Kral. Okçu Kraliçeyi de alabilirdim. Aslında Okçu Kraliçe mi almalıydım acaba? Neyse, çok aslındalarla şeylerle keşkelerle de hayat geçmiyor. Evet, Greg alalım. Yani bu arkadaşı yok edelim abi. Hemen pıtı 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 pıtı. Evet, yok ettim bu arkadaşı. Hızlıca döndüm buraya. Okçu Kraliçe alıyorum. Okçu Kraliçe de şöyle küçük canavarlar veriyor ya. Onun da avantajı o. Diğer arkadaşla uğraşmayacaktım ama o kadar kıllattı ki. Yani uğraş benimle diye resmen. Hemen şimdi buradan yaratıklardan, modlardan istediğimizi aldık. Döndük buraya. Cadı aldım tabii ki yine. Bu arkadaşı da herhalde Hakkın rahmetine kavuşturacağız şimdi. Tamam, bunu da yok ettim. Bayağı bir takımı yok ettim sanıyorum. Şimdi birazcık Nita alacağım. Nita almamızın da bir sebebi var. Onu da söyleyeceğim. Nita çünkü bize şey oluyor. Duvar gibi bir şey oluyor diyeyim yani. Duvar olmuyor da. Şurada yine belki bir cadı tüccar alalım. Çok önemli değil. Bakalım ne olacak. Bu da biraz güçlüymüş ya. Buradan şöyle kaçmam lazım aslında benim. Ufak ufak. Yani hemen şuradan. Kaçamadım arkadaşlar ya. Of.
Evet, beni bayağı bir yok ettiler ama en azından bu karakteri kurtardık ya. Artık ona seviniyorum yani. Burada hemen hızlıca mob kasmam gerekecek. Uzayalım şuradan. Hemen gidiyoruz. Pıt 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 pıt. Kuzeye doğru. Kuzeyde var mı kimse? Pek yok. Hemen şimdi buradan tabii dördüncülüğü en azından kaptırmamak adına hızlıca. Şurada moblara falan bir beşlere gittik ya. Allah kahretmesin. Yapacak bir şey yok abi, ne yapayım? Yani buradan en azından şuradan bir karakter daha kasıp Nita diyelim. Yani bu benim tamamen kendi eşekliğimden kaynaklı yapmış olduğum bir hata. Bunun bedelini ödüyorsun tabii ki şimdi Mustafa. Şuraya birazcık karıştırabilirsem. Karıştıramadım ve öldüm. <laughs> Son 10 saniyede öldüm. Eşek Mustafa. Tamamen kendi eşekliğimden kaybettik. Şey yaptım. Neyse, en azından özel ödülü aldık. Seriyi kaybettik. O çok kötü oldu. Neyse. Haftalık görevler diyelim. Turboyu topladık. Güzel, bunu aldık. Elmas yolu bitti şu anda. Elmas yolunu açalım. En rezil oyunum olabilir ya. En rezil yani. Daha böyle daha rezil bir şey hatırlamıyorum. Güzel, 56. seviye olmuşuz. Yani son bir sandıklı oyunumuz daha var. Hadi onu da oynayalım sandıklı bir şekilde. Sonra zaten yine videoyu bitiririz ama yani kendimi kontrol edemiyorum ya. Kendimi kontrol edemiyorum yani. Bu kadar aptalca hareket ediyorum yani. Dur işte orada, ne güzel birincisin. Kasmışsın kasacağın kadar. Bok mu var da gidiyorsun yani. Neyse, şuradan hemen altınları hızlıca bir toplayalım. Toplayabildiğimiz kadar. Hemen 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 hemen. Hemen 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 buralardan. Buralardan toplayalım yine biz hızlıca. Barbara gelelim. Barbar alalım. Buraya döndüm. Hemen yine buradan bir Shelly alıyorum. Shelly'e yükseltme basmak için. Hemen. Evet, bir tane canavarı yok ettik. Yani canavar değil de rakibimizi diyelim. Bakın yine kontrol edemedim. Normalde yapılmaz bu hareketler de. Ben tabii fazla eşek olduğum için bu konularda kontrol edemiyorum kendimi. Halbuki yaptığım o kadar yanlış ki biliyorum yanlış olduğunu da. Ama yapacak bir şey yok. Sözü geçiremiyorum kendime. Shelly'e yükseltme füzyon gelmiş olması lazım. Güzel. Şimdi bir tane füzyonlu karakterimiz oldu böylelikle. Bu bombayı alıyoruz. Bir bomba daha alıyoruz. Top koyuyoruz. Hemen pıt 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 burayı da hızlıca çözüyoruz arkadaşlar. Böylelikle şurada bir iyileştirme var. İyileştirmeyi de hızlıca basıyorum. Çünkü barbar alacağım bir tane. Burada da yine bir şeyler var. Şuradaki şu yaratığı kesebilir miyiz? Keseriz bence.
Ve böylelikle de iyi bir ilerleme kat etmiş olduk. Shelly alıyorum tabii ki yine. Niye Shelly onu da söyleyeceğim. Shelly şöyle dibine girdiğiniz zaman rakibe acımıyor yani. Felaket vuran bir karakter. Öyle söyleyeyim. Hemen yine buradan aldım tabii ki bunları. Hop, bombamızı koyuyoruz, patlatıyoruz. Bir tane top atıyoruz. Buraya geldim. Buradan da yine hemen istediklerimi alıyorum. Yine Shelly'mi alıyorum. Hemen dönüyorum buraya. Dön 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 dön. Şuralarda bir şeyler olması lazım. Bir bakalım bir şeyler kasabilmiş mi bizim çarlar burada? Kasmışlar. Güzel. Hemen yine buradan istediklerimizi aldıktan sonra ben tabii moba gidiyorum abi. Shelly'yi füzyona uğrattık diye biliyorum. Güzel. Buradan da mob'tan da istediğimi alıyorum. Evet, buradan da istediğimizi aldıktan sonra buraya hemen şu yaratığı da kesiyorum. Geldim buraya sıhhiyeci alacağım. Sıhhiyeci almamızın da bir sebebi var. Çünkü cana ihtiyacımız var. Bu arada can basan bir karakter. Döndük buraya. Barbar Kral alıyoruz tabii ki. Yani biz Barbar Kral favorilerimizden bir tanesi. Hemen buraya bir iyileştirme basıyorum. Topumu alıyorum. Dondurma diyorum buraya. Ve buraya geliyorum. Öfke diyorum. Ama yetişemedim. Çok mu önemli değil. Yetişemeyebilirim yani çok. Benim için kırılgan bir olay değil. Şimdi burada bir şeyler var. Neyse, burada o bir şeylere el uzatamadık maalesef. Buraya geldim, 25 tane büyücü alacağım tabii ki. Şu ufak yaratıklar da çok insanın canını acıtıyor ya. Yani acıtıyor derken felaket vuruyor anlamında söylüyorum. Ama bunları da aldıktan sonra yolumuza tabii ki öfke diyoruz, top diyoruz, atıyoruz buraya topları. Bakayım başka ne var? Bir top da buraya koy. Hemen dön buraya. Okçu kraliçemi aldım. Bombayı buraya salladım. Hemen geldim, dondurmayı attım. İyi, güzel. Bu arkadaşı da yok ettik. Bu da şahane oldu. Hemen geldim buraya. Ücretsizde ne var? Sıhhiyeci var. Son oyunum şahane geçti arkadaşlar. Son oyunda birinciliği kaptırmadık. Çünkü orada tam zamanda tam yerindeki kişileri kestik. Yani böyle aptalca davranmadık. Güzel oldu. Birinci bitirdik. Şahane. Evet. Son videoda birinciliği kazandık arkadaşlar. Bakalım şimdi bir ödül verecek mi buna? Layık buna düzgün bir ödül. 7 tane domuz binicisi verdi. Muhtemelen yükseltmeye gelmiştir diye tahmin ediyorum. Bakalım.
Evet, domuz binisini evrimleştiriyoruz arkadaşlar. Güzel. Domuz binisini de biraz yükselttik. Harika oldu. Evet, yani son oyunda biraz toparlamış olduk arkadaşlar ama <laughs> oraya kadar bayağı bir saçma oynadık. Hadi bir oyun daha atayım da belki Pinyata'yı da kurtarırız. Pinyata'yı da açılışını göstereyim size. Bakalım ne hediye verecek Pinyata. Pinyata Partisi'ni izlemiş olalım ama o kadar aptalca başladım ki kendime yakıştıramıyorum ya böyle saçma sapan bir başlangıcı. Ama yapacak bir şey yok yani, bu oluyor. Yapacak hiçbir şey yok. Bir goblin daha patladı buradan. Füzyon dedik, aldık bunu. Tamam. Şuraya bir dondurma atabiliriz. Bir goblin daha alalım. Ama bunları da şöyle bir patlatalım. Pat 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 pat. Bir goblin daha alalım. Yani sen goblini biraz zor kesersin dayım da nereye gideceğim bakalım. Sen dayım beni nasıl keseceksin ya? İyi misin? Bende füzyon var be dayıkom. Nasıl olacak? Vallahi beni kesti lan. Helal olsun lan. Saygı duydum. Vallahi saygı duydum bu adama. Oraya koştu. <laughs> Buraya koştu. Beni kesti herif. Helal olsun. Pinyata'yı bitirebiliyor muyum bu şekilde? Bitiremiyorum galiba. Bir oyun daha atacağız mecbur. Vay anasını ya. Evet. Mecbur bir pinyata için biraz daha atmam gerekecek. Yapacak bir şey yok. Bu tamamen benim aptallığım. Bonuslu bir oyun. Füzyonlu başlangıç. Elmas yüklemesi. Evet. Kıvrılan en sevmediklerim seçmece olarak tek bir oyuna toplandı. Sıhhiyeci ile başlayacağım. Hem iyi vuruyor hem can dolduruyor. O yüzden sıhhiyeci güzel. Karakter olarak şahane bir karakter. Öyle söyleyelim. Hemen dönelim buraya. Burada bir şey var. Bir bomba. Şuraya bombamızı sallayalım hemen. Buradan yine alacaklarımızı alalım. Devam ettik buraya. Burada ne var? Greg alıyoruz tabii ki. Greg'le oynayacağız. Güzel. Greg'le ağaç falan gidebiliyorsunuz abi. O tarafı çok güzel Greg'in. Hemen hızlıca ağaç keseceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Evet. Gizli ödül günlük görevlerden onu da çözmüş olduk böylelikle. Bunu zaten videonun başında da söylemiştim. Greg'le bu işi halledebiliyorsunuz diye. Yani sadece mob kasarak da bu işi yapabilirim ben aslında bununla. Ama füzyon aldım şu anda. Gel buraya abi. Bu sefer barbar alacağım. Şimdi barbarla biraz yola devam etmeye çalışacağız. Hemen şuradan yine altınlarımızı aldık. Döndük buraya. Yine Greg alıyorum. Çünkü benim Greg karakterim bayağı iyi yani. Onun yükseltmesini falan yaptığım için.
O başarılı bizde. Hemen döndüm buraya. Şurada var bir şeyler. Şu arkadaşa bir saldıralım. 11 tane oldu. Hemen hızlıca yine biraz altına ihtiyacım var. Ne bulsam kesiyorum abi şu anda. Tamamen moba odaklı oynayacağım bugün. Yani bugün derken bu oyunu. Bugün oynayamadık zaten yeteri kadar iyi bir şekilde. Hemen döndüm buraya. Bunu da aldıktan sonra abi geldim buraya. Yine Greg aldım. Greg'in füzyonunun gelmiş olması gerekiyor artık yavaş yavaş. Hemen şurada bir bakayım bir Greg çıkacak mı? Çıkarsa yine Greg alacağız. Evet, Greg'in füzyonu da geldi. Güzel. Hemen döndük buraya abi. Aldık bunu. Hoppa. Bunu da aldık abicim. Hoppa. Hoppa. Bunu da indirdikten sonra şöyle son bir 5 tane. Aha, şurada da var. Bu daha yakın galiba. Buna gidelim hemen hızlıca. Burada 2 tane varmış hatta. Süper oldu. Bakayım Greg var mı? Yok. Okçu kraliçeyi alıyoruz. Evet, güzel. Bunu da aldım. Şöyle bir ortaya şuraya bir sallayalım şunu. Hoppa, güzel. Döndüm buraya abi. Bunu da aldım. Şurada çimlerde saklanmış bir ödül var mı? Yok. Hemen döndük babacığım buna. Bunu da hızlıca kesiyoruz. Ve geliyoruz buraya. Bakalım domuz binicisi var. Domuz binicisini alıyorum. Bunun da bir sebebi var tabii ki domuz binicisinin. Bak sıhhiye o kadar güzel bir şey ki sağlıkçı. Şu anda sana can basıyor oradan kenardan salaktan. Pıtı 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 pıtı. Şahane. Hemen döndük buraya. Burada yine benim küçük yaratıklarım var. Bunları çok küçük olmasalar da ufak ufak kesiyoruz. Sarmaşıklar bizi biraz zehirleyecek. Hemen çıktım oradan. Sıhhiyeci alıyorum. Biraz can bastırıyorum. Bakalım. Buradan da yine bu ödülümüzü aldıktan sonra yine burada da var bir mobumuz. Bunu da hızlıca pıt pıt hallediyoruz. Buraya devam ediyoruz. Aha. Bir tane cahil burada bana vurmaya çalışıyor. Gel bakalım. Gel bakalım sen. Gel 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 gel. Şimdi seninle hemen halledeceğiz işimizi. Hoppa. Bu çok fazla karakter basmış abi. Çık buradan ya. Okçu kraliçemi aldım. Şimdi öfkeyi basacağım. Bombayı da atacağım. Şöyle bir kimse gelmesin etrafıma. Şurada ağaçlarım var abi. Tık tık ağaçlarımdan da yine ben kasmam gereken kadar elmasımı kastım. Nita alacağım. Nita'nın olayını biliyorsunuz. Nita benim en favori karakterlerimden bir tanesi. Şuradaki ağaçlar çok başarılı abi. O ağaçlar felaket elmas kastırıyor insana. İyileştirme basmış bak, gördünüz mü? İyileştirme basan adama dokunamıyorsunuz. Şimdi mob keseceğiz abi. Moba yükleneceğiz. Şurada iki tane büyük moblarım var. Hemen bunları da tabii pıtı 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 bunları da keseceğim. Devam ettik böyle geri geri kaçtık. Bunlardan korkarmış gibi. Okçu kraliçe, okçu kraliçe devam edeceğiz. Burada ne varsa. Evet hızlıca. Yine burada moblarımız var. Moblarımıza gideceğiz abisi. Hemen topu buraya atıyoruz. İlk üçün içerisinde bitiriyoruz. Benim başımız ağrımadı.
235 tane kasmışız. İyi. Bayağı da iyi geçmiş. İlk üçüncüsünde bitirmişim. 7 tane de pinyata ödülü almışım. Bakalım şimdi pinyatamızı açabilecek miyiz? Ona da bir bakalım. Açabilirsek eğer pinyatayı da açacağım hemen. Tamam diyelim. Evet, pinyata açıldı. Şimdi önce bir cadı yükseltmesi var. Basalım abi cadı yükseltmesini biz bir. Haftalık görevlerimiz var. Bunu da alalım abi. Gelelim pinyataya. İlk pinyatamızda ne çıkıyor bakalım. Bir de sandık verecektir muhtemelen. Aa, altın verdi. Güzel. Bence gayet başarılı. Kitaba gelelim. Güzel. Kitaptaki ödülümüzü de aldık. Şahane gidiyoruz. Şimdilik güzel. Evet, izleyip vakit ayırdığınız için de sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.